Merhaba gençler. on üçüncü kazanımımız siyaset felsefesinin konusunu ve sorularını açıklar. Evet, öğrenci siyaset felsefesinin konusunu ve sorularını açıklayabilecek hale gelmesi için egemenliğin kaynağı nedir? Hak, adalet ve özgürlük nedir? İdeal devlet düzeni olabilir mi? Sorularından hareketle siyaset felsefesinin konusu kısaca açıklanacak ve bunu kavrayacak öğrenci. Geçmişten günümüze egemenlik sorununun temel hak ve özgürlükler açısından tartışılması sağlanacak. Öğrencilerin ülkemizde yaşanan sorunlardan birini araştırarak birey, toplum ve devlet ilişkileri bağlamında tartışmaları sağlanacak ki öğrenci siyaset felsefesinin konusunu ve sorularını açıklayabilsin. Elbette ki bizim yapacağımız açıklamalarla öğrenci bu kabiliyete ulaşabilecek. Bunun için M E B'in hazırladığı ders kitabını e, kaynak olarak kullanıyoruz. Bizim için e, bu yeterli. Yani sonuçta evet, konu oldukça geniş ve bir sürü açıklama yapılabilir. Ancak biz fazla ya da eksik değil, tam gerekli olan kadarını vermeyi düşündüğümüz için Milli Eğitim'in kaynak kitabı, ders kitabı olarak belirlediği kitap bizim için yeterli. Bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu kitaptan faydalanıyoruz. Şimdi geçelim. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Komisyonu iki bin on ikiden itibaren her sene Küresel Mutluluk Endeksi adı altında bir rapor yayımlamaktadır. Bu raporda ülkelerin ekonomik gelişmişliğinin yanı sıra bireylerin hayat tercihlerine gösterilen saygı, özgürlüklerin yaşanabilme durumu, etik değerler gibi durumlar ölçüt alınarak bir endeks oluşturulmak, oluşturulmakta. Toplum ve devlet ilişkileri hakkında önemli bilgiler sunulmaktadır. Evet, küresel mutluluk endeksi. Yani bir devletin oluşturan bireylerin hangi ölçüde mutlu olduğu demek ki soruluyor ve ölçülmeye çalışılıyor. Evet, insanların mutlu olduklarını neye göre tespit edeceğiz ve ölçebilecek miyiz? Bu gibi sorular E, siyasi alan ile yönetim durumları ile alakalı sorular. Siyaset felsefesinin konusu ve problemleri. İnsan doğayla ve diğer insanlarla ilişki içinde yaşayan, amaçları ve istemleri olan bir varlıktır. İnsanlar istek ve ihtiyaçlarını karşılamak, güven içinde yaşamak adına bir araya gelmiş ve topluluklar oluşturmuştur. Böylece doğal zorluklardan ve diğer toplulukların etkilerinden korunmaya çalışmıştır. Akıl sahibi ve sosyal bir varlık olan insan, topluluk içinde yaşamış ve birçok problemi aşmış, ayrıca topluluğun getirdiği sorunları çözmesi de gerekmiştir. İnsanların toplumsal yaşantı üzerine geliştirdiği düşünce ve eylemler siyaseti ortaya çıkarmıştır. Siyaset, yönetmek ve idare etmek anlamına gelmektedir. Birey toplum, birey devlet ilişkileri, devlet yapısı, iktidar, yönetim şekli, adalet, eşitlik, özgürlük, ideoloji ve benzeri insanların toplumsal yaşamını etkileyen her olgu ve kavram siyasetin bir parçasıdır. Siyaset kavramı tek başına kullanıldığında geniş bir alanı içerir. Bundan dolayı siyaset için kesin bir anlamın bulunması güçtür. Siyaset, sosyal bilimler aracılığıyla siyaset bilimi, felsefe aracılığıyla siyaset felsefesinin konusunu oluşturur ve böylece teorik ve pratik çerçeve kazanır. Siyaset toplumsal hayatın bütün ihtiyaç ve unsurlarında belirleyicidir. Yönetim, ekonomi, savaş, barış, yasa ve ortak yaşamı ilgilendiren hemen hemen bütün konular siyasetin içindedir. Siyaset bütün bu kapsayıcılığına rağmen birey ve toplumun üstünde veya onlardan bağımsız değildir. Siyasetin özünün insan iradesi ve insan amaçlarının yaşama geçirilmesinin olduğu söylenebilir. Dolayısıyla her insan farkında olarak veya olmayarak düşünce ve eylemleriyle hayata yön vermekte, yani siyaset yapmaktadır. Siyaset bir yandan siyasetin temellerinin anlaşılması ve toplumsal yaşantının geleceği kurgusuyla felsefeye dönüşürken, bir yandan da somut toplumsal sorunların çözümünde ve anlaşılmasında bilimleşir. Ancak siyaset felsefesi ve siyaset bilimi keskin çizgilerle ayrılamaz. Siyaset bilimi somut toplumsal durumları incelerken siyaset felsefesinin çözümlemelerine başvurur. Siyaset felsefesi ise toplumsal yaşamın pratiklerinden yola çıkarak siyasetin yapısını belirlemeye yönelir. Toplumsal yaşantıya yönelik sistemler düşünce olarak ortaya konur. Siyaset bilimi, siyaset felsefesi, siyaset felsefesi de siyaset bilimi olmadan eksik kalır. Siyaset felsefesi, siyasetin ilgi alanı olan her konunun araştırılmasıdır. Siyaset felsefesi, siyaseti oluşturan yapıyı, egemenliğin ve iktidarın kaynağını anlamaya çalışmakla birlikte öneri sunmayı da hedefler. Filozoflar geçmişten bu yana en iyi yönetimin nasıl olabileceğine dair fikirler ortaya koymuştur. Bu fikirlere ideal devlet, toplum ve birey kurguları oluşturulmuştur.
Siyaset felsefesinde hak, adalet, özgürlük, iktidarın kaynağının ne olduğu ve ideal devlet düzeninin olup olmayacağı konuları öne çıkan problemlerdendir. Kısaca siyaset bilimi bir toplumun nasıl yönetildiğini, e, yönetilirken ne tür sorunlarla karşılaşıldığı gibi olmakta olan konuları incelerken, siyaset felsefesi muhtemel, olması gereken, olabilecek konuları da irdeleyen bir düşünme şeklidir. Yani siyaset bilimi nasıl, nasıl sorusunun cevabı ile daha çok ilgilenirken, siyaset felsefesi e, nedir, ne olmalıdır e, sorusunun cevabıyla daha çok ilgilenmektedir. Örneğin burada mesela kitap konular vermiş. Eğitim, sağlık, e, hukuk, ekonomi gibi. Bu konularda siyaset biliminin yaklaşımı nedir, siyaset felsefesinin yaklaşımı nedir diye. Mesela eğitimde siyaset bilimi e, çocukların gelişimine uygun şekilde ders saatlerinin düzenlenmesi. İşte saatlerin çocukların gelişimiyle uygun olup olmadığıyla alakalı düzenlemeler yapılıyor. Derslik sayısı vesaire. Bunlar siyaset biliminin problemleri iken siyaset felsefesi bilgi üreten, bilgiyi doğru kullanan, kendini keşfeden ve yeteneklerini geliştiren bir eğitim nasıl mümkün olur e, sorusunu cevaplamaya çalışıyor. Yani olması gereken ile ilgileniyor. Olanın e, ne olduğu ve bunun ölçülmesi ve gözlenmesi siyaset e, siyaset felsefesinin konusu değil. Evet, sağlık alanında mesela hasta başına düşen yatak sayısının e, artırılması ya da ne olduğunun tespiti sonuçta mevcudu inceleyen bir şey. Ancak siyaset felsefesi mesela sağlık nedir, İnsanların sağlık hakkının olması ne anlama gelir gibi sorgulayıcı bir bakış açısıyla konuya yaklaşıyor. Değişen toplumsal koşullara uygun yasaların çıkarılması mesela hukuk alanında siyaset biliminin bir etkinliği iken hukuk devletinin anlamı nedir sorusunun cevabını anlamaya çalışan etkinlik siyaset felsefesidir. Gene tarımın gelişmesi için ekonomik teşviklerin sağlanması bir tür siyaset bilimi etkinliği iken insanın yaşam koşulları düşüncesini nasıl etkiler sorusunun cevabıyla uğraşmak siyaset felsefesidir. Hak, adalet, özgürlük. Hak, adalet ve özgürlük siyaset felsefesinin temel kavramlarıdır. İnsanların tamamı veya büyük çoğunluğunun huzur ve mutluluğu toplumsal düzende hak, adalet ve özgürlüğün sağlanabilmesine bağlıdır. Hak, hukuk düzeninin insanlara sağladığı yetkilerdir ve kişi menfaatlerinin hukuk kurallarınca korunması anlamına gelir. Hak kavramının bu haliyle örtüşen iki anlamı ortaya çıkar. Birincisi bir konuda izin verilen ve yasaklanmamış olan davranış serbestliğidir. Örneğin hukukun insanlara sağladığı serbestlikler.
İkincisi, kişilerin başka kişi, topluluk veya devletten isteyebileceği ve talepte bulunabileceği şeylerdir. Örneğin vergisini veren bir vatandaşın devletten hizmet beklemesi bir hak durumudur. Günümüzde haklar kişisel, toplumsal ve ekonomik ve siyasal haklar olmak üzere üç alanı içermektedir. Adalet, her kimseye ne gerekiyorsa onun sağlanması ve hakkının verilmesidir. Eşitlik ilkesi içinde insanların haklarını kullanabilmesini sağlar. Adalet, hukuk kavramı olmakla birlikte insanın adil olma bilinciyle de ilgilidir. Adil olmak tarafsızlığı gerektirir. Örneğin hukuk önünde herkesin eşit olması adaletin sağlanmasının ön koşuludur. Siyasette özgürlük kavramı kişinin sahip olduğu iradeyle kimseye zarar vermeden ve kimsenin müdahalesi olmadan davranışlarını yapabilmesinin serbestliği olarak tanımlanır. Özgürlük davranışların yanı sıra düşüncenin oluşturulmasını ve onun ifade edilmesini içerir. Özgürlüğün ne olduğu ve nasıl mümkün olabileceği siyaset felsefesinin temel problemidir. Siyaset felsefesinde özgürlük ahlaki bir kavram olmasından öte pratik bir olgu durumu olarak da ele alınmaktadır. Hak ve özgürlükler üç başlıkta incelenmektedir. Kişisel haklar, toplumsal ve ekonomik haklar, siyasal haklar. Kişisel haklar, bireyi toplum ve devlete karşı koruyan haklardır. Yaşama, düşünme ve ifade etme haklarıdır. Toplumsal ve ekonomik haklar, özellikle devletlerden istenen haklardır. Mülkiyet, eğitim, sağlık ve çalışma haklarını içerir. Siyasal haklar, devlet yönetimine katılım haklarıdır. Yurttaşlık, seçme ve seçilme haklarını içerir. Felsefenin, siyaset felsefesinin sorularından birisi iktidarın kaynağı soruludur, sorunudur. İktidarın kaynağı önemli bir problemdir. Kişi veya topluluğun kendi aralarındaki ilkeleri, dolayısıyla yönetimleri nasıl oluşturacakları, mevcut yönetime, kurallara ve düzene neden uyup uymayacakları, hangi durumlarda uymanın, hangi durumlarda karşı çıkmanın uygun olacağı iktidarın kaynağı sorununu oluşturmaktadır. Düzen ve iktidarın oluşumu ve ona uyulması farklı gerekçelere dayandırılmaktadır. Siyaset felsefesinde bu durum meşruiyet, bir yandan yasaya uygunluk, diğer yandan toplumsal rıza sorunu anlamına da gelir. Yani meşruiyet, yönetinin, yönetenin, e, yönetenin yönetme gücünü nereden aldığı, yönetilenin yönetene neden uyduğudur. Bu durum en genel anlamıyla iktidarın kaynağı problemi olarak adlandırılmaktadır. İktidarın kaynağı tartışmaları farklı görüşlerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bunlardan öne çıkanların üçünü ele alırsak, birincisi insanların korunma ve güvenlik ihtiyaçlarından devletin ortaya çıktığını söyler. Yani insanların korunma ve güvenlik ihtiyaçları dolayısıyla devlet ortaya çıkmıştır diyen görüş.
Devlet bu anlamda bir toplumsal zorunluluk olarak vardır. Devlet yöneticilerin bu ihtiyacı karşılamak adına yönetme gücünü elinde tuttuğunu söyler. Bu görüş doğalcı görüş olarak ifade edilir. İkinci görüş dinsel açıklamayı temele alır. Yöneticiler Tanrı'nın buyruklarının yerine getirilmesi için vardır. İktidarın kaynağı Tanrı olarak görüldüğü için insanlar devletin kurallarına uymak zorundadır. İktidarın kaynağı tanrısal buyruklar olarak ele alınmaktadır. Üçüncü görüş, insanların ihtiyaçlarının karşılanması, toplumsal uyum, düzen ve güvenlik gibi unsurlara yönelik olarak insanların toplumsal sözleşme yaptığı kabulüne dayanır. Toplumsal sözleşme insanların ortak uzlaşısıdır. Bu durum yönetenlere iktidar gücünü kullanabilme yetkisi vermektedir. Yani iktidarın kaynağı konusunda başlıca üç görüş var. Bunlardan birisi devletin doğal olarak ortaya çıktığını savunan doğalcı görüş. İkincisi ise Tanrı'ya dayalı olan anlayış. Yani devleti Tanrı'nın var ettiğini, insanların Tanrı'ya tapınmalarını sağlamak için, onun buyruklarının yerine getirilmesini sağlamak için devlete ihtiyaç duyulduğunu savunan yaklaşım. Üçüncüsü ise bir anlamda modern yaklaşım dediğimiz demokratik anlayış. Yani insanlar e, uzlaşarak toplumsal bir sözleşme yapmışlar ve e, kendilerinin sorunlarının çözümü için bir yönetim gerekli olduğu düşünülmüş ve bunu kurmuşlar anlayışı. Şimdi iki metin karşılaştırması yaparak tartışalım. Bir devlet aramızdan kimsenin kendi kendine yetememesinden başka pek çok şeye ihtiyaç duymasından doğar. Devletin başka bir kökeni olabileceğini düşünebiliyor musun? O zaman türlü türlü ihtiyaçları olan insanlar bunları karşılayabilmek için birbirlerinin yardımına başvururlar. Ancak çok çeşitli ihtiyaçları olduğundan çok sayıda insanı yurttaş ve yardımcılar olarak bir yerleşimde toplarız. Bu yerleşim topluluğuna devlet adını veririz, öyle mi? Öyle değil mi? O zaman şimdi biz kafamızda bir devlet doğuralım. Bu devletin kökeninde bizim kendi ihtiyaçlarımız olacaktır, değil mi? Platon Devlet adlı eserinde devletin ortaya çıkmasının ihtiyaçlardan doğduğunu söylüyor. Rousseau ise Rousseau ise Toplum Sözleşmesi kitabında şöyle diyor. İnsan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuştur. Falan kimse kendini başkalarının efendisi sanır ama böyle sanması onlardan daha da köle olmasına engel değildir. Bu değişme nasıl olmuş bilmiyorum. Bunu yasallaştıran nedir? İşte bu soruya karşılık verebilirim sanıyorum. Sadece kaba gücü ve bu güçten çıkan sonucu düşünmüş olsaydım şöyle derdim.
Bir ulus boyun eğmeye zorlanır da boyun eğerse iyi eder. Boyunduruğunu silkip atabilecek olur da atarsa daha iyi eder. Çünkü özgürlüğünü kendisinden hangi hakka dayanarak almışlarsa yine o hakka dayanarak geri almasında ya da bu davranışı haklıdır ya da özgürlüğünün elinden alınması haksızdır. Ama toplum düzeni bütün öbür hakların temeli olan kutsal bir haktır. Bununla birlikte hiç de doğadan gelme değildir. Sözleşmelere dayanmaktadır. Evet, Rousseau Toplum Sözleşmesi adlı eserinde insanın özgür doğduğunu ama her yerde zincire vurulduğunu ifade ediyor. Yani özgür doğduğu halde nasıl olmuş da köle olmuş diyor. Bunu bilmiyorum ama bunun tabi sebepleri var. Yani Rousseau diyor ki doğada insan özgür doğar ama sonraki şartlar onu köleleştirir. Ve güç, kuvvet, baskı işe yarar ve sonuçta hayvanların kuralı gibi geçerli olur. Doğada hayvanlar kuralı, yani güçlü olan güçsüzü ezer kuralı geçerlidir. Bu yüzden e, insanlar uzlaşarak yaşamalıdırlar. Devlet insanların uzlaşarak oluşturdukları bir yapıdır Rousseau'ya göre. Yani doğada doğal bir şekilde devlet kendiliğinden gelişmiş değildir. Uzlaşma akılla olur. Dolayısıyla yapay bir şeydir devlet Rousseau'ya göre. İdeal devlet düzeni. Herkesin hak ettiği saygıyı tam olarak gördüğü ve kaynaklardan hak ettiği payı tam olarak aldığı, böylece huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşadığı toplumsal düzen mümkün müdür? Adalet içinde insanların sorunsuz, mutlu, huzurlu ve güvenli bir hayat yaşamalarına olanak sağlayan ideal devlettir. Böyle bir düzen mümkün veya değildir. Ama hemen herkesin böyle bir ideal arayışının olduğu söylenebilir. Kimine göre başarılmış, kimine göre başarılmaya çalışılmakta, kimine göre ise asla başarılamayacaktır. İdeal devlet düzeninin sadece bir kurgudan ibaret olduğunu savunanlar da vardır. İdeal devlet düzeninin olabileceğini reddedenlerin ilk iddiaları, insanların kendilerini doğadan koparmasıyla birlikte yaşantıların zaten yapaylaştığıdır. İkinci görüş ise ideal bir devlet düzeninin olmasının istenmediği, çünkü ideal devletin insanların özgürlüğünü elinden alacağı düşüncesidir. İdeal devlet düzeni olabileceğini savunan düşünceler, devletin temelinde olması gerekenler konusunda ayrışır. İdeal devlet düzeninin olabileceğini savunan üç farklı görüş vardır. Bunlardan birincisi, ideal devlet düzeninin temelinin özgürlük olacağını iddia eder. İkincisi, ideal devletin temelinin eşitlik olması gerektiğini düşünür. Üçüncüsü ise adaletin temelde olması gerektiğini savunur. Yani eşitlik, adalet, özgürlük.
İdeal devlet düzeninin olabileceğini savunan veya reddeden görüşlerin yanında ütopyalar da vardır. Ütopya, var olmayan fakat olabilirliği savunulan ideal devlet düzeni kurgularıdır. Ütopyaların bir kısmında daha iyi bir hayatın nasıl mümkün olabileceği kurgulanırken, bir kısmında da gelecekte iyi bir hayatın değil de kötü bir hayatın geleceği, kötü bir geleceğin olacağı düşünülmektedir. Şimdi bu kavramları ve bu kavramların e, sorgulanabilmesini konuşalım. Şimdi özgürlük diyoruz. Herkesin özgür olduğu bir toplum ideal bir toplum mudur? Bir defa herkes özgür olduğunda ne olur? Herkes dilediğini yapabilir. Dilediğini yapan, herkesin dilediğini yaptığı bir toplumda e, herkes aynı şeyi dilemediği için farklı farklı dilekler olduğuna göre e, birinin dilediği başka birinin dilemediği olacaktır. Böyle de olunca e, ister istemez çatışma, istek karşıt isteklerden kaynaklanan problemler ortaya çıkacaktır. Yani herkesin özgür olduğu bir toplumda kurallar koyduğunuzda kurallar birilerinin lehine, birilerinin aleyhine olacağına göre demek ki e, ideal bir toplum olmuş olmayacaktır. Yani e, herkesin özgür olduğu bir toplum kuralsız bir toplum demektir. Kuralsız bir toplumda belki herkes özgürdür ama e, güvenlik yoktur. Sonuçta biri birini e, haksız yere zulmedebileceği durumu düşünelim. İnsanlar e, isteyen herkes her dilediğini yaptığında birileri birilerine zarar verecek demektir. E, bu da güvenliği ortadan kaldıran bir şeydir. Eşitlik düşüncesine gelirsek, herkesin eşit olduğu bir toplumda e, bu eşitliğin hangi bakımdan ele alınması bir problemdir. Yani insanlar mülkiyet olarak, bilgi düzeyi olarak, makam düzeyi olarak mı eşit olacaklar? Yoksa sadece hukuk önünde birey vatandaş olarak mı eşit olacaklar? Eğer eşitliği biz e, genişletirsek, mesela herkesin aynı maaşı aldığı bir toplumda o zaman kimse ağır işleri yapmak istemeyecektir. Ya da zor kabul edilen işleri yapmak istemeyecektir. E, o zaman maaşların farklı olması da eşitliği ortadan kaldıran bir durum olacaktır. Gene e, herkesin mülkiyetinin eşit olduğu bir toplumda insanları e, çalışmaya ne şekilde zorlayacaksınız? Yani nasıl olsa çalışan da çalışmayan da aynı şartlarda eşit olacağına göre nasıl zorlayacaksınız? Adalet, e, işte bu da başlı başına bir problemdir. Yani adaleti nasıl sağlayacağız? Hangi kurallar adildir? Hukuk kurallarını belirlerken e, ölçü olarak neyin alınması gerektiği bir sorundur. Dolayısıyla Ee, ideal devlet bu üç kavramı bir arada dengeli bir şekilde dağıtabilen e, devlettir diyebiliriz. Fakat bunun pratikte bir yansımasını görebilir miyiz? Zor. Temel hak ve özgürlükler açısından egemenlik sorunu. Ee, egemenlik bir grup veya toplumun gücü kullanma yetkisi ve iradesiyle ilgili olup toplulukların ortak varlıklarını sürdürebilmesinin temel şartlarındandır. Tanım olarak egemenlik bir grup, toplum veya ülkede nihai kararı veren gücü ifade etmektedir. Yani nihai kararı veren güç her kimse egemenlik odur. Bireysel ilişkilerde, ailede ve okulda da egemenlikten söz edilebilir. Bütün egemenliklerin üzerinde de en üst egemenliğin devlete ait olduğu ileri sürülmektedir. Bununla birlikte devlet biçimleri arasındaki farklılıklar egemen olup olmamalarıyla değil, egemenliğin kaynağı, meşruiyeti ve kullanım şekliyle ilgilidir. Yani egemenliğin kaynağı neyse ona göre devletin şekli ortaya çıkıyor. Egemenliğin kaynağı ve sınırları insanın geniş topluluklar halinde yaşamasından bu yana kabile toplulukları, site devletleri, imparatorluklar, teokratik devletler veya cumhuriyetlerde temel bir problem haline gelmiştir. Milattan önce iki binlerde Gılgamış Destanı ve milattan önce yedinci sekizinci yüzyıllarda Homeros'un İlyada ve Odessa'sında ve kutsal metinlerde yönetimlerin kaynağı ve meşruiyeti ile ilgili çeşitli pasajlar geçmektedir. Farabi'nin Erdemli Şehir eseri, Selçuklularda Nizamül Mülk'ün ve Osmanlılarda Şeyh Edebali'nin yazı ve tavsiyeleri esas olarak yönetimin meşruiyeti ile ilgili bulunmaktadır. Egemenliğin kaynağı soyluluk, zenginlik, kutsallık, savaşçılık, bilgelik ve adalet gibi çeşitli unsurlarda aranmıştır. Orta Çağ'ın sonlarına doğru modern devletlerin oluşmasıyla yurttaşların yönetime karşı, yönetimlerin yurttaşlara karşı yetki ve sorumluluklarının neler olacağı tartışılmıştır. Thomas Hobbes, John Locke ve Jean-Jacques Rousseau egemenliğin kaynağını bir tür sözleşmeye dayandırmaya çalışmıştır. A B D İnsan Hakları Bildirgesi ve Fransız İhtilaline de ve Fransız İhtilaline de temel olan doğal hukuk öğretisi ise doğuştan gelen haklara sahip olunduğunu varsaymakta ve yurttaşların temel hak ve özgürlüklerinin korunmasını devletin meşruiyetinin temeli olarak görmektedir. Otorite veya bir diğer anlatımla meşru iktidar, baskı, güç veya korkuya değil, temel insan hak ve özgürlüklerinin garanti altına alınmasına bağlıdır. Egemenliğin asıl sahibi ise halktır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ibaresi yer almakta olup, öncelikle yasa koyma ve denetim iradesinin ve yetkisinin millet adına mecliste olduğunu ifade etmektedir. Seçilmiş kişiler de bu yetkilerini anayasal sınırlar içinde kullanmakla sorumlu tutulmaktadır. Bu anlayış temsili demokrasiye denk düşmektedir. Günümüz demokrasilerinde de hak ve özgürlüklerin nasıl geliştirileceği, nasıl geliştirileceği, yoksulluğun nasıl giderileceği, paylaşım ve adalet sorunlarının nasıl çözüleceği, toplumsal rızanın nasıl sağlanacağı, bunun için serbest ekonomi ve seçimlerin yeterli olup olmadığı, kültürel olanla evrensel olanın çelişip çelişmediği gibi konularda çeşitli tartışmalar bulunmaktadır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yargısı, e, devlet yönetiminde kanun yapma yetkisinin e, milletin olduğunu savunan bir yaklaşım. Ancak millet kanunu nasıl yapacak? Yani burada e, doğrudan demokrasi dediğimiz herkese tek tek sorulma yoluyla e, kanun yapma olmayacak. Temsili demokrasi dediğimiz şey nedir? Kanun yapıcıları milletin e, seçmesidir. Mesela oy kullanmak bir temsilci seçme hareketidir. Bu sebeple dolaylı demokrasi olmuş olur. Şeyh Edebali insanı yaşat ki devlet yaşasın diyor. Bu sözüyle aslında devletin var olması için bireyin temelde olması gerektiğini savunan, bireyin hak ve özgürlüklerinin korunması gerektiğini savunan bir yaklaşım. Yani e, evet e, birey devlet için olduğu kadar devlet de birey içindir diyen bir açıklama görüyoruz. Bir devleti oluşturan bireylerin, toplumların ve devletin hepsinin üzerine düşen sorumluluklar vardır. Bireyin ve devletin birlikte yaşamaları için bu sorunların e, hepsi tarafından dikkate alınması ve üzerlerine düşen vazifelerin yerine getirilmesi icap eder. Örneğin kadına yönelik şiddet sorunu e, üzerinde bireylerin sorumlulukları söz konusu, toplumun sorumlulukları söz konusu, devletin sorumlulukları söz konusu. Birey ne yapacak? Bir defa hakkının ne olduğunu, görevinin, sorumluluğunun ne olduğunu bilecek. Toplum ne yapacak? Ee, sorunları örtmeyecek. Sosyal baskı dediğimiz e, gücünü kullanacak. Devletin sorumluluğu nedir? Devlet de adaleti uygulamak için yasaları tavizsiz uygulayacak. Buraya kadar yaptığımız açıklamalar siyaset felsefesinin sorunlarının, sorularının neler olabileceğini ve konusunun, probleminin ne olduğunu öğrencinin görebilmesini, açıklayabilmesini sağlayacaktır diye düşünüyoruz.